Herkese yeni bir videoda merhaba arkadaşlar. Bugün maçta oynuyoruz online. Fransa'yı seçtim arkadaşlar. Karşımıza da 836 derecelik Portekiz geldi. Maçımıza doğru başlayalım. Her zaman dilediğimiz gibi bol gollü, bol pozisyonlu bir maç olur inşallah. Size de iyi seyirler arkadaşlar. İnşallah bağlantı sorunu yaşamayız. Bağlantı sorunu yaşayınca kötü oluyor yani. Güzel bir maç çıkmıyor. İnşallah bağlantı sorunu yaşamayız. Maçımıza doğru gidelim. Bugün yani çok bir maç kazandım. İnşallah momentum olmaz arkadaşlar. Ardı ardına bayağı bir maç kazandım. 5-6 tane. İnşallah momentum olmaz. Ronaldo'nun vuruşla maç başladı. Size de iyi seyirler arkadaşlar. İnşallah güzel bir maç olur. Hernandez'le baskı yapıyoruz. Topumuzu aldık. Hernandez verdi Mbappe'ye ve kötü bir pas. Bruno Fernandes. Coman kesti. Kante. Griezmann. Mbappe aradan kaçabilecek mi? Kaçamadı. Griezmann'ın baskısı. Kademede Lenglet. Lenglet ne yapıyorsun ya? Hataya bakın arkadaşlar ya. Arkadaşlar ya. Defansın hatasını gördünüz. Ne yapıyorsunuz ya? Allah Allah ya. Hatadan gol yiyoruz arkadaşlar ya. Mbappe Griezmann'ı gördü. Griezmann. Moutinho, Griezmann. Al Griezmann. Baskımız. Arkadaşlar ikili baskıya zaman yani sonuç getirebiliyor. İkili baskıyı ben çok kullanıyorum. Bak Varane. Hernandez. Kante. Arkadaşlar ya hataları görüyorsunuz ya. Kante hatasını telafi etti Kante. Lemar. Verdi Mbappe, offside. Offside. Şurayı alalım ki arkadaşlar. Bazen böyle hata yapıyor karşı takım. Ama o hataya düşmedi bu sefer. Joao Felix. Kademede Pavard. Coman bu arada hızlı bir oyuncu arkadaşlar. Kante. Verdi Griezmann'a. Mbappe. Kaçtı Mbappe. Mbappe. Coman tekrar. Arkadaşlar çok hata oluyor ya. Bak görüyor musunuz? Hatalar çok.
Arkadaşlar karambolden top kaybediyoruz hep ya. Coman verdi Griezmann'a. Griezmann. Mbappe aradan kaçtı. Mbappe. Golle karşılık veriyoruz. Mbappe. Hareketi de çakıyoruz. Karşı takıma hareketimizi izletelim ki arkadaşlar sinir olsun. Tekrar Ronaldo'nun vuruşla maç başladı. İkinci yarı golü bulmamız yani moral tarafından iyi oldu arkadaşlar. En azından bir birlik beraberlikle gideriz soyunma odasına ki moral açısından iyi olsun. Moutinho verdi. Varane. Lenglet. Lemar. Verdi Kante'ye. Kante. Griezmann. Mbappe gene kaçtı. Mbappe. Hata hata hata. Hata hata hata. Bruno Fernandes. Ronaldo'ya verdi. Kontra atak. Aman. Aman. Aman arkadaşlar aman. Lloris. Hemen başlattık. Coman'a verdi. Kontra atak. Griezmann. Griezmann iyi kaçtı. Griezmann. Korner. Griezmann. Griezmann. Ortasını kesti. Pogba. Griezmann ver. Offside. Offside'a düştük arkadaşlar. Şu an maç zevkli gidiyor gibi. Oyun hakimiyeti bizde. Joao Felix. Durmadan havadan oynuyorlar arkadaşlar. Ronaldo'yu kaçırmaya çalışıyorlar durmadan. Hep sonuç vermez yani. Lemar tekrar Lemar da Kante'ye verdi. İlk yarı bir birlik beraberlikle gidiyoruz soyunma odasına. Bakalım değişiklik yapabileceğimiz kimler var. Şu anlık iyi arkadaşlar ya, değişiklik yapmaya gerek yok. Yani çok da iyi oyuncular yok geride. Yedekte çok da iyi oyuncular yok. Şu an az kadro iyi. Griezmann vuruşuyla başladı. Kante verdi Mbappe. Griezmann kaçıyor. Ama yanlışlıkla geri pasa bastık ya. Bruno Fernandes. Arkadaşlar bu arada Bruno Fernandes çok fena bir oyuncu. Bana çıkmadı top açılımlarından. Çıkanlar varsa şanslı yani. Çünkü çok güzel oyuncu arkadaşlar. Hep A, B gelebiliyor. Çünkü hep goller atıyor. Kondisyon hep A, B gelebiliyor.
Onlar Lewandowski'nin zaten kondisyonu hep ya A ya B geliyor arkadaşlar. Çünkü Lewandowski de durmadan gol atıyor. Bu arada arkası dönük oyuncular iyi pas atamıyorlar. Güzel vurdu ama out. Zor vuruşu yavaşlattık. Lenglet. Fernandes. Lemar kaçtı. Lemar. Geri Mbappe'ye gelir mi? Gelmedi. Karşı takımdan da hata geldi. Taç bizim. Hemen şuradan Lemar'a verdik. Lemar. Lemar da Mbappe'ye verdi. Mbappe Griezmann'ı kaçırdı. Griezmann. Hata. Korner. Out da olabilir. Outmuş. Lenge. Hadi. Geri Lemar aldı. Verdi Lenglet'e. Lenglet verdi Mbappe'ye. Mbappe verdi Griezmann'a. Griezmann. Griezmann olmuyor arkadaşlar ya. Hatalar büyük. Karambollerde çok top kaybediyoruz. Bernardo Silva. Yukarıda Joao Felix'i gördü. Joao Felix de geç bir oyuncu, iyi bir oyuncu yani. Ama falsosu olmadığı için ben pek tercih etmiyorum arkadaşlar. Falsosu yok. Falsosu olsa güzel bir oyuncu. Atletico Madrid'de oynuyor. Mbappe. Griezmann'ı gördü. Griezmann. Griezmann. Gidemeyeceğini anladım arkadaşlar. Yani o yüzden pasa dokundum. Bruno Fernandes. Bernardo Silva. Ronaldo. Bu arada arkadaşlar Ronaldo'nun paketleri geldi. Ama bence pahalı, 150 TL. 1600 My Club parası içerikleri. Ronaldo. İkon Ronaldo. Ama pahalı arkadaşlar. Bir de Ronaldo'nun mesela arayüzü oyunda. Messi ile Rashford'un da geldi. Griezmann kaçtı. Griezmann mükemmel kaçtı. Griezmann. Hoca. Frikik hoca. Hocam sarı kart. Hiçbir şey yok. Ve şimdi serbest vuruş kullanıyoruz. Griezmann. Griezmann üst direkten. Easy Coman. Coman dönüşüne vurdu, gol. Coman. Serbest vuruş direğe takılmış olabilir ama Coman durduramazsınız. Coman.
Ronaldo'nun vuruşla başladı. Bruno Fernandes. İşte arkadaşlar. Ama şöyle bir şey de var. Mesela 3 tane ikon geldi. Rashford, Ronaldo, Messi. Mesela Ronaldo'yu aldıysanız öbürlerini alamıyorsunuz yani. Onunla bir tükeniyor hakkınız. O yüzden tercihinizi düşünün de yapın arkadaşlar. Yani birini aldım mı öbürlerini de alamıyorsunuz. Hata. Hata. Vur. Coman. İkinci golünü de atıyor. Takımının üçüncü, kendinin ikinci golünü atıyor. Kylian Coman. Helal be Coman. Arkadaşlar online maç day'ler bu sene beğeniyorum. Hediyeler de güzel yani MyClub parası. Yani yarın toplar gelecek. Barcelona, Messi de var arkadaşlar işte. O yüzden MyClub parasını kasmayı unutmayın. Yani maç day'ler güzel bu sene arkadaşlar. Özel şey de veriyor antrenör. 5 yıldızlı. Hemen başlat da bir gol daha atalım kontrataktan. Ve maç bitiyor. 3-1'lik galibiyetle maçı bitiriyoruz arkadaşlar. Videoyu izlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. Kanalımıza abone olmayı, beğenmeyi unutmayın. Görüşürüz bir sonraki videoda.